Şimdi hiç hiç.
Hyundai H yüz kamyonet bir aracımız var. Yine aynı vaka. Radyatörün peteklerini göstermeye çalışacağım size. İçi tamamen tıkalı, kamerada gözükmüyor. Söktüğümüz zaman yine üstünü açıp göstereceğiz. Araba yoğun trafikte, rampada direkt hararet sona dayanıyor. Sebebi antifriz.
Onunki biraz daha görüyor musun? Daha tıkalı. Her gözü tıkalı bunun ya.
Vallahi şunlar neymiş bunlar? Silikon milikon. İyi. Gözler tıkalı Mustafa.
Silikon bu. Bu ne arar bunun içinde ya?
Gözler tıkalı.
Bu nasıl girmiş bunun içine?
Kardeşim bir radyatör içinde dünyanın yeri sökülüyor ya. Yeri zor olduğu için insanlar yanaşmıyor, biliyor musunuz? Fatuba marka radyatör. Radyatörümüz arkadaşlar. Hacı Bekir lokumu gibi. Ana yağ geldi. Yağcı kardeşimiz. Castrol'dan yağ istedik arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları. Buraya indir. Neyler geldi? Dörtlük mü beşlik mi?
H beş otuz dörtlük bir de beşlikler var abi.
Tamam. Castrol'dan da yağ istedik. Artık hangi arabanın orijinal yağı neyse onlardan rafımıza koyacağız arkadaşlar. Renault, Volkswagen grubu Castrol'u tercih ediyor biliyorsunuz. Biz de artık bakacağız. Arabanın markasına ne? Ona göre yağ koyacağız.
Yağlar direkt zaten orijinal bayinden geliyor. Kesinlikle hiçbir şekilde yağın sahtesi çok var abi, çok var.
Bunların sahtesi de oluyormuş ya hacı. Şöyle gösterelim.
Faturasını gösterebilirsin.
Ee, bunun e, e, orijinal bayisi değil mi bu?
Aynen öyle abi.
Evet. Orijinal bayisi arkadaşlar.
İstanbul bayisi.
Yağımızı aldık.
Çarpma olduğu kalmıyor ki burada.
Hasan bizim dükkanı soruyordu. İsmail Usta dedi, seni seyrediyorum videolarını dedi. Sana yağ getirmek de nasip oldu dedi.
Aynen öyle.
Bunlar ne? Castrol mu yazıyor üstünde?
Bunlar tişört abi, evet.
Ana Castrol'un tişörtleriyle. Güneşten kamera göstermiyor ama olsun.
Ama eksik var burada.
Bu ne?
O da kırmızı antifriz.
Hediye mi bu?
Evet, o da hediyesi.
Yapma ya. Yukarıya çık.
Kaşe yukarıdan mı abi?
Ha,
Bir tane mi antifriz?
Bir tane vermiş abi.
kaşı yukarıda.
Yeterli dedi hacı.
Hasan zorlanıyor musun gibi geldi bana ya.
Zor. Evet usta zor.
Zor mu?
Zor tabii usta.
Hiç kolay bir şey yok mu Hasan?
Bu tamircilik işinde kolay olsa herkes bunu yapardı usta, değil mi?
Herkes tamirci olurdu değil mi?
Yani
Demek ki bizim mesleğimiz zor bir iş Hasan.
evet.
Tamam hacı. Gülerek söyledin sanki bir sıkıntı varmış gibi.
Yok usta, aklıma şey geldi. O gün diyordun ya, İnsan özel hayatı yok, tamircinin şu bilmem.
Hı. Tamircinin özel hayatı yok ama.
Evet.
Ama senin özel hayatın var aşkım. Sabah onda on birde geliyorsun işe. O güzel oluyor değil mi Hasan? He? Hasan o cıvatayı sıkarken e, içinden ne geçiriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ne işim var lan benim burada? <laughs>
Ya <laughs> öyle bir şey yok.
He? Öyle diyor mu Hasan?
Yok demiyorum abi.
Bu cıvata işimi on dört kilograma ne işim var lan benim burada?
on altı usta.
on altıya mı sıkıyorsun aşkım?
Evet.
on altıyı bir geçmesin. Vallahi cıvatalar yalama olur, haberin olsun. Çıt etti mi bırakacaksın. Bir daha zorlama. Bu arabanın contası yanmış arkadaşlar. Döküm silindir kapağı var. Paldır küldür söküp yüzeylerini temizleyip silindir kapak contası. Doğru mu?
Bitti.
He?
Bitti, bir kontrol edeyim mi hepsini tek tek?
Yok, sıradan geçeceksin. Mesela sen sıralamaya göre sıktın ya.
Şu buradan başlayayım.
Baştan başlayacaksın, belki unuttuğum var diye bir daha sıkacaksın.
Evet.
Efendim hacı?
Emir abi şey dedi, branda mı ne bir şeyler dedi ama.
Engin abin ne dedi?
Ha, sen ona bir tane branda mı ayarlayacakmışsın kaput için?
O geldiği zaman. Ben şu anda iş yoğun, bakamam ona. İyi Hasan, kolay gelsin. Ben radyatör takıyorum dışarıda.
Tamam usta.
Benimki de zor yani, kolay değil hacım.
Sana da kolay gelsin.
Sağ ol.